Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşçı olacağız. Evet, ben burada bekliyorum. Bakalım güzel yemek yapabilecek mi? Hatta şurada bekleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi müşteriler yavaş yavaş gelecek. Ya babaanne bizi nereye getirdin Allah aşkına ya? Aa, ne güzel yer işte, otur ya. Evet, birinci kişimiz geldi. Bir dakika. Bunların burada ne işi var kızım? Bilmiyorum büyük baba. Ee, biz bir tane, ben bir tane kahve, torunum bir tane çilekli pasta alsın. Tamam hanımefendi, isteğiniz gerçekleştiriliyor. Ben sadece kahve. Tamam hanımefendi ya. Direkt burada hazır kahve var. Ben hazır kahveye karşıyım. Hanımefendi biz az önce yapmıştık. He tamam o zaman. Sana dedik ya çilek çilekli pasta. Of ya tamam, inatçı keçi. Sensin o. Bip. Dırı dı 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 dı. Dırı dı dı dı. Durun yaşlı amca seni koca göbekli. Bulgurun çömleği babaannemin eteği. Aman amca sen de direkt kızıyorsun. Of ya. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Buradaki şeyi ben almıştım arkadaşlar, çok özür dilerim.